Merhaba, iyi günler. Ben Hüseyin Öktem. Daha önceki programlarımda ekonomi, Orta Doğu ile ilgili bir programlar, videolar yapmıştım. Bu videolar içinde özellikle ekonomide neler söylediğimizi tekrar bir hatırlayalım beraber. Şöyle demiştik. Dedik ki videolarımda ekonominin büyümesi, ekonomik refahı olarak batılı standartları geçmesi ve sürdürülebilir büyümesi için 1. Güven ortamı, 2. Adalet, 3. Özgürlük, 4. İyi eğitim olması lazım dedik. Şimdi eğer olursa ekonominin her gün tartıştığımız sonuçları, işte döviz, altın fiyatları, efendim enflasyon, işsizlik, büyüme rakamları, dış ticaret açığı, bütün bunların üzerinden de geçtik diğer videolarımda. Çünkü bunlar sonuç olarak karşımıza çıkar. Ama başta ne dedik? Güven ortamı, adalet, özgürlük ve eğitim. Bunlar olduğu zaman diğerlerinin nereye doğru gidebileceğini görmüş oluruz. Şimdi bunların içinde diğerlerine bir miktar bakmıştık diğer videolarda. Bugün birkaç seri halinde devam edecek olan eğitim konusuna gelmek istiyorum. Ekonomi arasında nasıl bir ilişki var dediğimiz zaman içinde bulunduğumuz bugünün küçükleri yarının büyükleri deyip duruyoruz. Bugünkü neslimize, yeni gençlerimize iyi bir eğitim vermediğimiz sürece yarının, o zaman biz bu kadar beklemeyiz. Bugünden döviz fiyatlarını, bugünden altın fiyatlarını söyle dediğimiz zaman sadece bugünü konuşmuş oluyoruz. Ben de çözüm odaklı bir kişi olarak bu çözüm sorunlarımıza, Türkiye'nin sorunlarına bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Kendi tabii tecrübelerim çerçevesinde bunu sunuyorum. Başta şu soruya bir cevap vermemiz lazım. Eğitim nedir? Ne amaçlıyoruz? Ne yapılması lazım? Mesela anne babanın istedikleri gibi bir birey olması mı? Anne babanın veya çevrenin istediği bir yarışçı mı olması lazım? Maalesef bugünkü gençliği görüyorum. Son derece ciddi bir yarış içindeler. Yoksa çocukluğunu yaşamış, oyunu oynamış ve de eğitim içinde oynamasına devam eden biri mi olması mı? Kendini, amaçlarını, hedeflerini belirleyebilen bir birey olması mı? Eğitimini tamamladığı zaman eğitimi ile ilgili uygun bir yerde çalışabilmesi mi? Yoksa aylarca, yıllarca işsiz kalması mı? Biliyorsunuz gençlerde çok yüksek işsizlik oranı var. Ülkedeki tüm işlerdeki ihtiyaca uygun kalitede eleman yetiştirilmesi mi? Gençlerimizin dünyayı takip edebilmeleri için en az bir dile, yabancı dile sahip olması mı? Şimdi burada amacı bizim belirlememiz lazım. Ülke olarak belirlememiz lazım. Bir eğitimden ne amaçlıyoruz? Yoksa ciddi bir şekilde hem yeni nesil, diğer daha orta yaş ve üst yaş grubu ile Ciddi bir anlayış farkı doğmuş olacak. Dolayısıyla biz eğer bugünün sadece söylem olarak söylemiyorsak, bugünün gençleri, yarının büyükleri, yarının yöneticileri demiyorsak, o zaman gerçekten bunları iyi hazırlamamız lazım. Ben kendimden biliyorum. Ben ODTÜ'ye gittiğimde 5 yıl ilkokul, 3 yıl ortaokul, 4 yıl lise okumama rağmen sadece My name is Hüseyin Öktem diye biliyordum. Başka bir şey söyleyemiyordum yani. İngilizce bilemiyordum. Yani bu kadar yıl demek ki bu eğitimin İngilizce olarak baktığımız zaman hiçbir şekilde bir faydası yok. Olmamış yani. Sanırım büyük ölçüde de devam ediyor. Belki özel okullarda bir miktar daha yüksek olabilir ama diğer okullarda çok daha düşük seviyede devam ediyor. Ülke genelinden bahsediyorum tabii ben. Ayrıca bu bir dil yetmez, ikinci dil öğrenebilecekler mi? Çağın gerektirdiği inovasyona açık bir öğrenci olabilecekler mi? Bütün bunları ülke olarak belirlememiz lazım. Şimdi bunları hangi ortamda bu amaçlara olacak? Yarışmacı bir ortamda mı? Sadece teorik bilgilerle donatılmış bir birey olarak mı? Yoksa eğitim içinde öğretim, öğretim içinde üretim şeklinde mi? Eski köy enstitüleri gibi. Amacına ulaşabilmek için ülke genelinde eşit imkanlar içinde olacak mı? Türkiye çok büyük bir ülke, 780 bin kilometre. Maalesef bölgeler arasında, şehirler arasında kalkınmışlık farklılıkları var. Bu batıda da var, doğuda da var, kuzeyde de var, güneyde de var ama bu var yani. Peki bu ülkeler yarını bunlar yönetecekse o zaman bu gençleri bu doğrultuda yetiştirmemiz lazım. Öncelikle ülke genelini kapsayacak iyi bir planlama yapmamız lazım. Sadece eğitimde değil, hemen hemen bir sürü diğer aktivitede eksik olan bir konu. Eğitim modelini belirlememiz lazım. Her bakan değiştiği zaman, yeni bakan geldiğinde bu yeni bakanlar yeni eğitim modelleri ortaya koyar giderler. Eğitimin amacını net olarak koymamız lazım. Az önce söylediğim gibi. Bu amaca ulaşmak için hangi eğitim modelini uygulayacağımızı ortaya koymamız lazım. Bir de eğitimcilerin buna uygun seçilmesi, hazırlanması, yani eğitimcilerin eğitimi gerekiyor. Yani biz bu gençlerimizi hangi seviyedeki eğitimcilerle, iyi bir eğitimci olmadığı sürece ondan iyi bir öğrenci, iyi eğitilmiş bir öğrenci olma şansı maalesef yok. Şimdi bu kadar da büyük farklılıklar içinde bu son derece önemli. Benim lise hayatımda okumama hem de neden olan hocalarımdan bir tanesi, Allah uzun ömürler versin, çok iyi bir hocamızdı. Suat Gencel hocamız, matematik hocamızdı. Yeni genç mezun, biz de Siirt Öğretmen Okulu'nda okuyoruz. Çok büyük bir heyecan içinde her şeyi öğretmeye, hipotezi, teoremi, bütün matematiği Canla başla öğretmeye çalışıyordu. Sonra bu sınıfın içinden bir miktar çalışkan, diğer arkadaşlara göre daha ön planda olan arkadaşlar olarak oradan seçildik ve Ankara'da Yüksek Öğretmen Okulu'na gittik. Suat Gencel hocamız bizi Ankara'da ziyaret etti. Evet çocuklar, nasıl gidiyor? Bir ihtiyacınız var mı? Dersleriniz tamam mı? Başka bir destek olabileceğim bir şey var mı? Bakın böyle idealist hocalar, ama her zaman böyle idealist hocalara rastlamak her zaman mümkün değil. Bütün öğretmenler konusunda herhangi bir yanlış bir ifade kullanmak istemiyorum ama mühendisler arasında da farklılıklar olur, doktorlar arasında da farklılık olur. Ama burada konumuz eğitim. Biz çocuklarımızı lise sonuna ve üniversite sonuna kadar eğiteceğimiz için bunların eğitimi konusunu konuşuyoruz. Dolayısıyla hoca, öğretmenler çok çok önemli. Bu eğitimciler eğitimlerini nerede verecekler? Devlet okullarında mı? Özel okullarında mı? Türkiye'de büyük bir karmaşa var. Devlet artı özel okullarında mı? Yoksa Finlandiya'daki gibi hepsi devlet okullarında mı? Doğuda, batıda, kuzeyde, güneydeki okullar eşit ortamlarda mı? İstanbul'un içinde farklılık var, Ankara'nın içinde farklılık var. Herkes her ailede bilir. Çocuk okul yaşına geldiği zaman hangi hocayı, hangi okulu, büyük bir kaos. Nerede okutacağız? Nerede, hangi okulda, nerede en yakın okulu seçelim? Gerekirse şehir değiştirelim veya semt değiştirelim diye diyenler bile var. Eğitimleri verecek olan eğitimcilerimizin eğitimleri son derece önemli. Bunlar tek merkezden yönlendirilecek olan eğitimler. Okul, sınıf ihtiyaçlarına göre kendilerinin ilave edebilecekleri, belirleyecekleri bir programa, tabii siyasal politikadan arındırılmış bir şekilde öğretmenlerimizin sadece bilime, sanata yönelik bunları ön plana alıp topluma faydalı, aidiyeti yüksek öğrenciler yetiştirmek ve çağın gerektirdiği dinamiklere sahip öğrencileri yetiştirebilmesi için önce o öğretmenimizin eğitimi gerekir. Veya öğretmenlerin de aynı zamanda öğretmenliği isteyen öğretmenlerden de seçilmiş olması hem onların işbaşı eğitimleri hem süreç içinde eğitimleri, ama ilk seçerken buna gerçekten bunu isteyen öğretmenlerden çok büyük sayıda öğretmen arkadaşlarım var. Dolayısıyla onlarla görüşüyoruz. Çünkü Yüksek Öğretmen Okulu'na ben gittiğim zaman bütün arkadaşlarımız öğretmen oldu. Biz daha sonra ODTÜ'ye geçerek işte mühendislik tarafına geçtik ama öğretmenlerle olan ilişkimiz zaten birebir öğrenci olarak fiilen yaşadık ama onlarla, çocuklarımızla bu eğitim hayatından hiçbir zaman kopmadık. Açılan her okulun, her üniversitenin İstediği dalda istediği kadar öğrenci alabilme serbestisi olacak mı? Öyle bir şey var mı? Ülkenin o ihtiyaçlara ne kadar ihtiyacı var? Diyelim ki hani doktora devamlı bir ihtiyaçları falan var ama belli bölümlerde Türkiye'nin ihtiyaçları, eğer böyle bir şey yoksa o zaman öğretmenler öğretmen olduktan sonra, bu kadar yıl okuduktan sonra sınav içinde bu öğretmenlerden çok az bir öğretmen olma durumunda kalmaması lazım. Bu şekilde var olan, yetişen, üniversitede okuyan öğretmenlerin de işe alınmaması da ayrıca bir kayıptır. Ülkenin ihtiyaçlara ne kadar ihtiyacı ise o ilgili dalda bu kadar bölümler açılması gerekiyor. Herkesin üniversite olması planlamasına göre mi olacak? Türkiye'nin Ar-Ge ihtiyacı olan hem pratik hem de akademik ihtiyaçlara göre mi olacak? Eğitim uygulamanın ön plana alındığı bir eğitim modeline mi göre mi olacak? Üniversitelerin kendilerine göre piyasada hangi meslek grubu rağbet görüyorsa ona göre mi mühendis, avukat, ekonomist bu şekilde mi bölümleri açılacak? Bütün bunların, yani bu söylemeye çalıştığım ta anaokuldan itibaren üniversitenin sonuna kadar bazı eğitimciler üniversiteye kadarki kısmı özellikle dikkate alıyorlar. Üniversite sonuna kadar eğitim devam ettiği için o zamana kadar, çünkü birey daha çok ara eleman yetiştiren okullarda daha erken hayata atılan bir şekilde olabiliyor ama onun dışında üniversite sonuna kadar devam ediyor. Şimdi üniversitelerdeki bir diğer konu da elemanı alıyoruz, çocukları alıyoruz, yetiştiriyoruz, iyi hocayla yetiştiriyoruz, iyi okulda yetiştiriyoruz. Dünya kadar masraf yapıyoruz, ülke olarak yapıyoruz. İster özel okulda olsun, ister devlet okulunda olsun. Sonunda ülke kaynakları bu çocuklar için harcanıyor. Ben ODTÜ'de biliyorum, ortalaması 3 üzerinden olan çocuklar yurt dışındaki okulların birçoğuna kabul ediliyor. Eğer 4 üzerinden ortalaması 3,5'sa hemen kabul ediyor. O zaman bütün okullar onlar için açık. Şimdi bu çocukları biz niye kaybedelim? Bu kadar yetiştirdik. Demek ki diğer çocukların arasından ayrılan çocuklar. Belki zeka, akıllılık, iletişim veya sosyal o ayrı bir konu. Yani çok iyi bir puanı olan bir çocuğun çok iyi bir sosyal duygusu o kadar yüksek olmayabilir. Ama bu çocuklar bizim yetiştirdiğimiz çocuklar. Bu çocukları biz niye kaybediyoruz? O zaman biz bu eğitimi Amerika'ya, İngiltere'ye veya Almanya'ya veya Fransa'ya gidecek olan en iyi çocuklarımızı oraya niye kaptıralım? Biz kendi yarınlarımız için bu eğitimlerimizi yapmıyor muyuz? Evet, oraya gitsinler, şey yapsınlar, geliştirsinler kendilerini ama bu öğrencileri oraya kaybetmeyecek şekilde de bir ortam mutlaka gerekiyor. Bu zaman nasıl gerekiyor? Bu çocuklar oraya niye gidiyor?
Bir, güven ortamı arıyorlar. İki, adalet ortamını arıyorlar. Üç, liyakata göre eleman alması. Ben mezun olduktan sonra nerede çalışacağım? Ona bile bakıyorlar. Dört, özgür bir ortam arıyorlar. Kendini ifade edebileceği bir ortam arıyor. Eşit denilebilecek, hissettirebilecek seviyede imkanlar arıyor. Yurt dışına gitmenin cazibesinin ortadan kaldırılması gerekiyor. Bu yetişen genç nüfusun da mutlaka Türkiye'de kalabilmeleri için uygun ortam sağlamamız gerekiyor. Bu gençlerin Türkiye hizmetinin devamı faydalı olmaları, gençler için yapılmış olan masraf heba olmaması ülkenin katkılarını arttırır. Ayrıca moral motivasyon için de faydası olur. Şimdi bütün bu yukarıdakileri sayarken, eğitimi ön plana dikkate alırken bugün eğitimin ana çerçevesini çizmek istiyorum. Bundan sonraki videolarımda da diğer spesifik çözümler üzerinde özellikle duracağım. Ama bütün bu eğitimin içinde din, dil, ırk, siyasal politikalar, bölgelerin kendi amaçları ve çekişmelerin uzağında tamamen bilime, sanata, ekonomiye, sosyalleşmeye, inovasyona, kendini ifade etmeye yönelik eğitimler amaçlamak gerekir. Öğrenciler şunu, yani mezun olduğu zaman şuna vakıf olmuş olmalılar. Bilmediğini nasıl bulacağını öğrenmeyi, yani öğrenmeyi öğrenmesi lazım. Bulduğunu okuyup anlaması lazım. Anladığını uygulayabilmesi lazım. Uyguladığını da irdeleyip bunun sonuçlarını değerlendirebilecek seviyede olması lazım. Biz mesela az bir miktarda staj programlarımız var. Üniversite bu eğitimlerin en sonuncu yeri olduğu için. Halbuki daha başka şekilde üniversite mezunlarının hayata dair, pratiğe dair bunu aynı zamanda lisede de, ortaokulda da yapılabilir bir durum oluyor. Sanayiye, iş yerlerine, ne bileyim bankalara veya fabrikalarda çalışacak olan kişilerin oradaki eğitimleriyle birleştirmesi, yani sanayi ve ticaretin üniversitelerle olan işbirliğini her zaman konuşur dururuz. Halbuki önemli eğitimin bu son derece önemli bir parçasıdır. Bunu da mutlaka dikkate almamız gerekiyor. Bayağı ciddi eğitim programları yapılıyor. Aşağı yukarı tartışmalar benzer. Önemli olan buna nasıl uzun süreli sürdürülebilir bir genel politika olacak ve siyasal yönetimler değiştiği zaman değişmeyecek bir şey olması lazım. Çünkü bu üzerinde oynayabileceğimiz bir konu değil. Çocuklarımız hepsi yarının gençleri, yarın bunlar yönetecek diyoruz.
Bunları siyasete veya diğer arzuya alet etmememiz gerekiyor. Dolayısıyla bu çocuklar üzerinde olması gereken eğitim, herkes aynı çerçeveden bakarsa çok büyük farklılıklar olmaz. Aklın yolu birdir derler. Şimdi böyle bir durumda şuna bakacağız diğer videolarımda. Diğer ülkeler ne yapmış? Ne yapıyor? Diğer ülkelerden alınabilecek dersler, örnekler neler var? Ülkelerin yaptıklarıyla bizimkilerin kısa kısa karşılaştırmaları var. Şimdi bunları yaparken özellikle şunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin kendine has bir eğitim modeli belirlemesi lazım. Bunu özgür bir ortamda mutlaka tartışması lazım. Yani siyasetten uzak bir ortamda, bugünkü veya dünkü siyasi ortamda bu söylediklerimizin yanlış anlaşılabilmesi veya farklı yönlere çekilmesini dikkate almadan sadece iyi eğitimimizin çocuklarımızın daha iyi yetişmesi, iyi yetişen bir nesli kesinlikle o ülkenin büyümesini arttırır, daha müreffeh bir hale getirir. O zaman işte dış ticaret açığımız daha, evet, hemen bugünden yarına, bugünkü eğitim programları bugünden yarına programlar değil. Bugünkü yapılacak olan bir eğitim programı belki 5, minimum 5 yıl, 10 yıl sonrası için yapılıyor olması lazım. Yani bugün bir bakan geldiği zaman onun yapacağı icraatlar kendi bulunduğu süre için değil, ondan sonraki süreçlerdeki bir durum için geçerli. Bugünkü yönetimler bunları uyguladıkları zaman sonuçları hemen yarın çıkmış olması gerekir şeklinde bir şey yok. Bir ekmek pişirmeye benzemez. Süreci çok uzundur. Ancak ortak bir fikir, akılla belirlenecek olan bir eğitim modeliyle ona göre ilkokuldan alıp üniversitenin sonuna kadar o çocuklarımızı yarına hazırlayacak sosyal bilinç ve eğitim, sanat, bunlar özellikle verilerek işte sınav olacak mı olmayacak mı bu korku ortamından çıkarılarak uygun bir eğitim tarzı belirlenmeli, ona göre yol alınmalıdır. Evet, beğendiyseniz lütfen abone olunuz. Bildirim tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ondan sonraki diğer videolarımda spesifik olarak Türkiye'de benim görüşlerime göre hangi modeller uygulanabilir? Tabii ki yıllarını bu işe, eğitime harcamış olan hem hocalarımız var. Onların yanında bizim söyleyebileceğimiz, biz de masanın öbür tarafında hem eğitim tarafında bulunmuş oldum. Hem de diğer sanayi ve diğer fiili reel ekonominin içinde bulunduğum için bu iki durumu birleştirerek çözümlere, çözümcülere faydalı ve gençlerimize faydalı olmaya çalışıyorum. Herkese selamlar, sevgiler, iyi günler. Teşekkürler.